Evet efendim, ünlülerin kuaförü Bülent Yılmaz'ı sık sık ekranlarınıza getiriyoruz. Bu sefer sizler için yaz trendlerini ve kaynak üzerinde detaylı bir konuşma yapacağız kendisiyle. Evet efendim, nasılsınız öncelikle, iyi misiniz?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Söz verdiğim gibi ilk sorum nasılsınız oldu.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Tabii e, sayın izleyiciler, ünlülerin kuaförü derken ünlü astrolog e, Şenay Yangel de burada.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Her zaman tabii geldiğinizde bir ünlüye rastlamak burada <laughs> mümkün.
Mümkün.
Efendim siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bülent abinin sihirli elleriyle iyi olmamak mümkün değil tabii. Gayet iyiyim. Sizler iyisiniz.
İyiyiz efendim, sağ olun da e, bu saçlar yeni galiba, dikkatimizi çekti hemen.
Evet.
E, bu mükemmelliğin arkasındaki hemen ben sır perdesini kaldırmak istiyorum.
Yani evet, bu bu yaz için biraz daha kısa modele kaçtık.
<laughs>
Nedeni ise havuz, deniz olacağı için uzun saçların ağır geleceğini düşündük. Biraz da e, yazın daha kısa ve yeni bir trend yaptık. Gene e, sol tarafımız daha kısa, sağ tarafımız daha uzun bir kesimle hallettik. Ama tabii ki saç mikro kaynak, görünmez kaynak.
Evet.
E, Şenay Hanım'ın saçları birazcık kısa maalesef. Ama e, tabii tabii yani şimdi görünmez kaynak dediğimiz kaynakta kesinlikle çok rahat şekilde kendi saçı gibi kullanabiliyor.
Ama baktığınız zaman doğal kendi saçı gibi duruyor.
Kendi saçı gibi doğal duruyor. Kimse, yani denizde havuza dahi kimsenin anlamasının imkanı yok.
Evet.
Saçın, e, saçlar bu arada virgin dediğimiz en kaliteli saçtır. Bir genç kızdan kesilmiş saçlardır ve renklendirmeyi biz kendimiz yapıyoruz bu saçların. Bu şekilde çok rahat kullanabiliyor.
Bir genç kızdan alıp bir genç kıza taktınız o zaman saçlarını.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
E, zaten virgin saçın özelliği on altı ile yirmi iki yaş arasında saç genç kızların saçlarıdır. Neden on altı yirmi iki yaş? Çünkü on altı ile yirmi iki yaş arasında saçlar doğal saçtır, hiç boyanmamıştır. Ve e, kan dolaşımının en hızlı olduğu dönemdir ve saçların daha parlak olduğu dönemdir. O yüzden biz on altı ile yirmi iki yaş arası genç kız saçı seçiyoruz özellikle kaynak için. Tabii bunların yüzde kırk filesi alınıyor bu arada. Alındıktan sonra da renklendirme yapılıp Şenay Hanım'a veya müşterimize takıyoruz.
Harika. Peki Şenay Hanım'ın saçlarını yapmak zor mu? Hemen onu sormak istiyorum.
Hayır, ben hiç zorlanmadım. Yani şimdi ilk geldiği günden bugüne kadar ki bayağı bir kaynak yaptık. Yani bir, belki sekiz tane olmuştur, hatırlamıyorum ama e, hiç zorlanmadık.
Hayır, karışıyor mu yani işinize?
Hayır, e, hayır, hiç karışmadı.
Şurayı şöyle yapın dedi.
Tam tersi. Önceden konuşuyoruz, uzun mu yapalım, kısa mı yapalım ya da değişik bir model yapalım mı diye. Bunun üzerine kendisi bana bırakıyor sağ olsun. Teşekkür, <laughs> çok teşekkür ediyorum bana bıraktığı için bu arada ama kendi yorumları çok önemli. Önceden tabii konuşuyoruz, tartışıyoruz, ona göre karar veriyoruz.
Evet efendim, saçınızı yeni yaptırdınız anladığımız kadarıyla.
Evet.
Gelen tepkiler nasıl yeni saçınıza?
Çok beğenildi. Ben de çok beğendim. Ee, Bülent abi hakikaten işinin ustası. Ben çok zor beğenen biri olmama rağmen o o kadar araştırıyor ki sürekli yurt dışında fuarlara katılır, takip eder. Hep daha iyisini. Kendisiyle yarışan biri olduğu için ona saygım sonsuz. Her seferinde çok güzel işler yapıyor. Bu saçları da çok severek kullanıyorum.
Evet, yaz aylarında o zaman denizde, havuzda, yaz tatilinde kullanır Şenay Hanım. Güle güle bunları.
Ya şimdi genelde insanlarda şey vardır, yazın kaynak olur mu diye düşünürler ama e, bence de tam tersi, bizim en çok yaptığımız dönem yaz ayları kaynaklı.
Evet.
Neden derseniz şimdi denize havuza giriyorsunuz, tek aksesuarınız mayo ve saç.
Evet.
Başka bir aksesuarınız yok. Saçınız kısaysa ve e, yurt dışına gittiyseniz veya tatil yerine gittiyseniz kuaför bulmakla zorlanıyorsunuz fön çekecek.
Uzun saç olduğu zaman topluyorsunuz, çıkıyorsunuz. Veya hafif şekillendiriyorsunuz köpükle çıkabiliyorsunuz. O yüzden yazın daha çok fazla rağbet görüyor saçlar.
Evet. Bayrama da sayılı günler kaldı tabii. Ee, bir bayram saçı var mı öyle bir trend son zamanlarda?
Yani şimdi son zamanlarda bayramda herkes tatile gittiği için o öyle bir trend yok. Yalnız e, düğünler başlayacak tabii Ramazan ayından sonra.
Evet tabii.
Düğün için tabii trendler olacaktır ama e, ben hep söylüyorum, düğünde de veya herhangi bir yere gittiğiniz zaman saçı kullanmak için önce gittiğiniz mekanın bilinmesi gerekiyor. Şimdi yazın eğer bir piknik düğünü yapıyorsanız daha açık saçlar yapılabilir ama daha kapalı bir mekan yapıyorsanız da daha topuz modeller yapılabilir. Örnek olarak söylüyorum.
Peki var mı bir sabit trendiniz bu e, düğünler için, yeni sezon düğünleri için?
Yani yeni sezon için
Her ye- her yere gidebilecek bir saç türü.
her yere gidebilecek bir saç türü. Tabii ki şimdi düğünde dediğim gibi şimdi düğünde gidilen yer eğer çok oynanacak ise topuzlar daha iyidir. Çünkü saçlar çabuk bozulur. Açık modeller çok çabuk bozulabilir tellendiğinden dolayı. Gidecek mekana göre mutlaka model vardır.
Var mı efendim bu aralar gideceğiniz, katılacağınız bir düğün?
Bu ara bayağı yoğun bir e, düğün sezonu başladı. E, Haziran sonundan itibaren katılacağımız düğünler var. Siz de haberdar olursunuz zaten.
<laughs> Eşin dostun düğününe tabii gitmek lazım. Evet efendim. Peki hanımlar için hemen e, izleyicilerim için sormak istiyorum. E, saç rengi de benim dikkatimi çekti. Biraz yeni galiba, yeni bir e, renk bu.
Evet. Evet, bundan önceki modelde biraz daha koyu sarı kullanmıştık. Bu sefer daha açmayı tercih ettik yazla beraber. Daha açık.
Bu iki bin on yedi e, yaz sezonunda.
İki, yani yaz sezonunda sarı saçları biz rağbette görüyoruz özellikle. Tabii bakım isteyen bir model. Çok bakım isteyen bir saç modeli olarak geçiyor sarılar.
Zor mu peki bakımı?
Yok, bizim saçlarımızın kesinlikle zor değil. Yani dediğim gibi virgin saç kullandığımız için kaynak için söylüyorum. Hiç zor, hiçbir zorluğu yok.
Hı hı.
Sadece yıkayacak, çıkacak. Her gün saçı dipten tarayacak. Bu kadar. Başka bir
Özel bir bakım aşaması vesaire bir şey.
Burada ben de e, söze katılmak istiyorum.
Tabii ki efendim.
E, havuzda ke- yıkarken, kullanırken sadece saçınızın kaynak olduğunu Bülent abiyi dört ay sonra ziyarete geldiğimizde hatırlıyoruz. Kendi saçım gibi sağlıklı kullanabiliyoruz ve bu renge bayıldım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ben Bülent abiye. Muhteşem bir platin sarısı oldu.
Sıradaki sürpriziniz ne olacak Şenay Hanım'ın saçlarıyla alakalı?
daha üç ayımız var. <laughs> O yüzden şu anda sır, yani var aslında kafamızda bir şeyler ama üç ay sonra artık inşallah. Şimdi bu yazı bununla geçeceğiz inşallah.
Peki bu yazdan sonra tabii e, kış renkleri de koyu olarak mı devam edecek yoksa bu kışta da e, hanımlar
Kısa olduğu için. Ya gene bal köpüğü özellikle düşünün. Yani yaz, yaz sonunda bal köpüğü özellikle yanmış tenlerde de çok iyidir.
bal köpüğü.
Yani yazın trend olarak da sarının yanında bal köpüğü, karamel tonlar hala revaçta. Çünkü yanık tende çok güzel duruyor. Tabii arasında çok hafif ışıltılarla beraber eğer sabitlenirse daha iyi olacaktır.
Evet. Peki Şenay Hanım'ın e, diğer bir özelliği de tabii e, boksör olması. Peki boks yaparken, spor yaparken bu saçları rahat rahat kullanabilir mi?
Yani işte zaten o yüzden saçı güzel yapıyoruz şimdi. Korkuyoruz yani. O da var.
Yani şimdi bir de onun yani beğenmezse ben daha kurslara gitmiyorum. Ben işte boks eğitimi almadığım için, korktuğum için en güzelini yapmak zorundayız.
Sağ kreşe yerim diyorsun yani.
Ya asla asla. Biz kadına şiddete hayır diyoruz. Yani bilmiyorum bu uçan kuş ekibi benden ne istiyor?
Ama çok özür dilerim. Kadına şiddete hayır, erkek şiddete hayır değil.
E, Ya işte evet, ona altını çizerek söyledi kendisi.
Altını çizerek. Erkeğe şiddete evet, kadına şiddete hayır, kesinlikle hayır.
O işi de o kadar iyi ki. E, hakikaten her seferinde e, e, kesinlikle efendim siz de öylesiniz.
Ben, ben de öyleyim değil mi Şenay Hanım? Yani <laughs> uzaktan sorayım.
E, arada beni çıldırtsanız da tüm ekibi seviyorum. Ama Bülent abi gerçekten her seferinde mükemmel şeyler yaratıyor. Bir koltuk, bir kadının saçı çok önemli. Bizim moralimiz e, bozuluyorsa, saçımız düzgün olduğunda yaşam enerjisini pek çok kadın yeniden kazanıyor. Bu koltuğa güvenle oturabilmek çok çok önemli bir duygu. O duyguyu verdiği için de o, Allah onu başımızda eksik etmesin. Sizler de boksör kadınlarla ilgili daha güzel haberler yapabilirsiniz diyor. Sözü Bülent abiye bırakıyorum.
Duydun değil mi Recep'ciğim? Onu şey yapabilirsin.
Kadınlar her yerde.
Kadın.
Kadınlar her yerde olması gereken.
Peki ben e, merak edilen bir soruyu da açıklığa çıkartmak istiyorum sizin e, aracılığınızla efendim. E, Şenay Hanım'ın da az önce söylediği gibi morali bozulan kadınlar neden hemen intikamını saçlarından alırlar?
Yani dediğiniz doğru ama onun neden olduğunu psikolog, psikologlara <laughs> sormanız gerekiyor.
Hala
Ama e, geç, çok doğru yani sevgisinden ayrılan, eşiyle kavga eden herkes saçını kestirmek, saçının rengini değiştirmek istiyorlar. Özellikle de bu e, maalesef bazı kuaför arkadaşlar da her şeye evet dediği için e, kaynak olarak bizim işimiz artıyor sonuç olarak. Çünkü e, bir siyahtan sarıya geçmek gerçekten saçınızın e, çoğunu mahvediyor. Ma- maalesef mahvediyor. O yüzden ben saçlarıyla fazla oynamasınlar diyorum.
sevgilisinden ayrılsa da oynamasın diyorsunuz.
Oynamasınlar. Yani el, elbise alsınlar, yeni elbiseler alışveriş yapsınlar.
Herkes.
<laughs> Saçlarıyla fazla oynamasınlar.
Evet. Evet efendim, tabii kaynakla ilgili sıkça gelen sorular arasında e, saçı neye göre seçerek kaynak yapıyorsunuz? Onu da sana sormak istiyorum.
Şimdi öncelikle daha önceki röportajda anlatmıştım. Öncelikle saç, bizim kullanılan saç çok önemli. Müşteri geldiği zaman saçın yapısına bakılıyor önce. Saçı ince telli ise ince, kalınsa kalın telli saç takılması gerekiyor. Çok önemlidir. Bir de saç seçerken saçın uç rengine göre saç seçilmesi gerekiyor. Eğer renk değişmeyecek ise.
Hı hı.
Bunlar neden önemlidir? E, şimdi saçın dokusu, eğer saçı kıvırcık bir bayan geldiyse düz saç takma şansınız yok.
Evet.
Eğer düz takarsanız fönsüz kullanamaz. Veya denize havuza girdiği zaman belli olur. Veya saçları tam tersi düz ise de çok kıvırcık takamazsınız. Saçın dokusuna ve yapısına uydurmak zorundasınız saç kaynağını. Bu şekilde saç doğal olarak duracaktır. Maalesef Türkiye'de şu anda saçların yüzde doksan dokuzu, doksan doksan dokuz arası e, Jakarta dediğimiz veya Euro saç dediğimiz Çin'den gelen hazır boyanmış saçlar.
Yani kötü olanlar diyorsunuz.
Şimdi e, kötü olan demeyeceğim, gene yüzde yüz insan saçıdır ama bir bağ içerisinde binlerce insanın saçından hazırlanmış saçlardır ve üzerlerine keratin yüklenmiş saçlardır.
Hı hı.
Bunların özelliği binlerce insanın saçından harmanlandığı için dokuları farklı farklıdır.
Evet.
O yüzden keratinle yükleme yapıp saçın dokusunu birleştiriyorlar. Yalnız on on beş yıkamadan sonra bu doku aktıktan sonra saç karışmaya ve daha doğal durmamaya başlıyor. Onun için ben her zaman söylüyorum, virgin saç, Mutlaka kuaföründen virgin istesinler. Bunlar Özbek olabilir, Türkmen saçı olabilir. Ama bir genç kızdan kesilmiş tek kafa saçı olması gerekir. Saçın yapısına uydurur isek eğer saçı, müşteri geldiği zaman işte ince telli ise ince, kalınsa kalın, dalgalıysa dalgalı veya kalın telli ise kalın telli, ince telli ise ince telli tak, takar ise herhangi bir sıkıntı meydana gelmiyor kaynakla ilgili.
Ve uzun süreli kullanabiliyor bu kaynağı.
Kesinlikle şimdi e, mikro kaynak deniyor. Mikro kaynak diye bir şey yok aslında. Bunun çeşitleri var. İşte mikro kapsül var, mikro jel var, mikro nano extension var, mikro keratin kaynaklar var, mikro kristal kaynaklar var. Bunların hepsinin yapışkanları farklıdır. Şimdi bir mikro kaynak dendiği zaman eğer keratin kullanıldıysa iki üç ay arası en fazla dayanır ve dökülmeler meydana gelir. Ama bir nano extension veya bizim Şenay Hanım'a yaptığımız invisible hair extension denilen görünmez kaynaktır ki yurt dışında invisible hair extension denir bu kaynağa. Bu kaynağı yaptığımız zaman ortalama kullanım süresi minimum dört, maksimum yedi aydır ve yapışkan asla bozulmaz veya beyazlamaz.
Peki hangi ülkeler rağbet gösteriyor en çok bu e, mikro kaynağı?
Yani şimdi bütün dünyadaki kadınlar şu anda gösteriyor. Yani bugün Türkiye'den çıkın Amerika'ya kadar, Fransa, her yerde çok e, saç kaynağı çok revaçta.
Hı hı. Ama bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de bu işi yapan çok az insan var. Bir tanesi de sizsiniz.
Yani çok iyi yapan, e, çok yapan var ama iyi yapan iyi yapanlar var tabii ki. Yani bir, e, ama altı yedi kişiyi geç, geçeceğini düşünmüyorum ben saç kaynağını. Çünkü kullanılan saç kalitesinden kaynaklanıyor her şey. İlk başta, daha sonra bu yapışkanı bulmak çok önemli. Genelde piyasada Türkiye'de kullanılan yapışkanların çoğu Çin'den gelen e, kapsüllerden oluşuyor. Onların da yapış, yapışma süreleri daha kısa oluyor. Ve, ve onunla ilgili çok büyük sorunlar yaşıyorlardı.
Peki renklerden de konuştuk az önce. Peki mikro kaynak yaptığınızda renk geçişleri e, nasıl oluyor? Hanımları zorlar mı yani?
Yani e, hayır, yani eğer iyi bir kuaförse mutlaka rengi iyi uydurması gerekir. Yani çünkü renkteki dalgalanmalar dahi kaynağı belli eder.
Hı hı. Evet.
Nasıl doku farklıysa kaynağı belli eder ise renk geçişlerindeki dalgalanmalar da kaynağı belli edecektir.
Şimdi bu saçta bir renk geçişi oldu bildiğimiz kadarıyla.
Kesinlikle.
Şimdi sen izleyici Recep yakından çekersen sen de saçı şöyle, e, Şenay Hanım'ın saçını izleyicilerimiz için hiçbir fark, hiçbir bellilik yok.
Sana yok, yani hiçbir yani saçının bakın kendi saç uçları sarı, çok açık platin. Buna uydurmak gerekiyor geçişlerini.
Evet. Bu da tabii bir ayrı bir profesyonellik istiyor.
Tabii ayrı bir kuaförlük kuaförlük işlemi istiyor. Ya sadece kaynak yaparak da olmuyor. Dediğim gibi kaynak saçı uygun seçeceksiniz, yapısına göre seçeceksiniz, rengi tutturacaksınız, kesimi güzel yapacaksınız ve müşteri fönsüz de kullanabilecek. Bu ayrıntılar olduğu zaman kaynak iyi oluyor ve müşteri devamlı gelebiliyor o zaman.
Peki sıkça sorulan sorular arasında bir sorumuz daha varsa Bülent Bey. Ee, mikro kaynak yaptıran hanımlar e, saçlarını uzatmak isterlerse bir zarar görüyor mu saçları? Veyahut da herhangi bir eksisi var mı saçlarına?
Şimdi eğer e, ilk başta dediğim gibi eğer iyi saç seçildiyse, dokusuna uygun saç seçildiyse, biz buna virgin saç diyoruz ki bunun dünyadaki ismi Virgin Ladies diye geçiyor.
O saçtan seçildiyse, yapısına, dokusuna uygun seçildiyse, yapışkan iyi ise, çünkü çıkartması da var bunun. Eğer bizim e, kullandığımız kapsüller e, Avustralya'dan geliyor. Bu kapsülleri çıkartırken çok rahat çıkartabiliyoruz. Çünkü bunun aynı zamanda remover'ı, çıkarıcı ilacı da beraberinde geliyor. E, bunların hepsi ve saçı rahat dipten tarayarak kullandıysa çok rahat kullanıyor. Eğer saçları e, hiçbir zarar vermediği gibi saçın uzamasını sağlıyor. Zaten saçın dört beş ayda çıkartmamızın nedeni yapışkanların aşağı inmesi. Herhangi bir yapışkanda bozulma olmuyor aslında. Sadece saç uzadığı için dört beş santim aşağı indiği zaman çıkartıyoruz. Tekrar diplere takıyoruz aynı saçları.
Ya aslında e, bir eksisi değil, yani bir avantajı oluyor uzatmak.
Ee, şimdi internette çok fazla yorum var. İşte kaynak yaptırmayın, kaynak yaptırdım, saçlarım çok kötü oldu, saçlarım koptu diyen bir sürü insan var. Ama insanlar e, maalesef altlarına şunu yazmıyorlar. Benim kullandığım saçı ben üç yüz liraya aldım, beş yüz liraya aldım gibi e, Jakarta'dan gelen, Çin'den gelen saçlar uygundur fiyatları bunların.
Hı hı.
Kimse bunu yazmıyor. Çünkü hepsinin gerçek saç veya hepsinin aynı olduğu düşünülüyor. Halbuki iyi olmayan saçı tarar iken saç e, fırçaya takılacağından dolayı saç diplerinden kopma yapabilir. Ama bu kaliteyle alakalıdır.
Evet. Yani ucuz etin yahnisi yenmez diyorsunuz.
Yani şimdi insanlar maalesef bir ayakkabı alırken mutlaka bir sürü fark varken gidip de Windex ayakkabı alır iseniz eğer o yirmi lirayken öbürü üç yüz liradır, öbürü deridir. İşte ona göre bu da aynı şekilde saçın kalitelisi var, iyisi var, yüzde kırk fire alınmışı var, yapışkanın iyisi var. Tabii işçilikle beraber birleştiği zaman güzel oluyor.
Evet. Peki. Var mı hanımlara buradan önerileriniz saçlarla ilgili?
Saçlarına iyi baksınlar.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.